Türk askerleri Somalili askerleri eğitiyor. Somali'deki bu tesis Türkiye'nin yurt dışındaki en büyük askeri üssü. Türkiye'nin artan küresel hedeflerinin önemli bir göstergesi.
Türkiye, Türkiye'den daha büyük.
Türkiye, Avrupa, Asya ve Afrika'nın kesişim noktasında. Peki bu stratejik konumundan nasıl faydalanıyor? Türkiye'nin doğuyla batı arasında köprü konumunda olması onu bölgede bir denge unsuru haline getiriyor. Batısında Avrupa Birliği var. Kuzeyde Karadeniz'in ötesinde Ukrayna ve Rusya. Güney Kafkasya ve Orta Doğu'ya komşu. Akdeniz'den Kuzey Afrika'ya uzanıyor.
Because of neighboring different regions, you have to keep a balance between this interest of regional actors. Many countries from outside Turkey also now seems to seem to accept Turkey's position as a balancing actor. It has kind of become a characteristic of, of its foreign policy.
A K P iktidarı ile birlikte bu durum çok daha görünür hale geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan yirmi üç yıldır iktidarda ve bu gücünü korumak için her şeyi göze alıyor. Ancak bizim videomuzun konusu dış politika.
Biz ne Batı için Doğu'ya sırtımızı döneriz, ne Doğu için Batı'yı ihmal ederiz. Bu anlayışla son yirmi iki yılda Türkiye'nin nüfuz alanını genişletmek için tarihi nitelikte adımlar attık.
Peki bu adımlar neler? Türkiye hem Ukrayna'ya silah sağlıyor hem de Rusya'ya karşı yaptırımlara katılmayı reddediyor. Aynı zamanda NATO'nun güçlü bir ortağı. Ancak geçen yıl Çin'in oldukça etkili olduğu ekonomik ve siyasi blok olan B R I C S'e katılma çabasındaydı. Yani kendi yolunu çizmeye çalışıyor. Bu stratejik özerklik olarak adlandırılıyor.
Turkey is actually uh, entrenched in the Western institutions, but at the same time, Ankara wants to have a big room of uh, maneuver for within its foreign policy approach. Turkey sees itself also, you know, like as an important middle power.
Türkiye'nin seksen beş milyonluk genç bir nüfusu var. Güçlü sayılabilecek bir sanayiye sahip. Amerika Birleşik Devletleri'nin ardından NATO'nun en büyük ikinci ordusu. üç yüz elli binden fazla aktif personeli bulunuyor. Ve küresel düzlemde de konumunu güçlendirmek üzere hamleler yapıyor. Şimdi Türkiye'nin Güney Kafkasya, Orta Asya, Afrika ve Orta Doğu'daki diğer güçlerle nasıl bir işbirliği yaptığına ve nasıl rekabet ettiğine yakından bakalım. Türkiye, Güneydoğu'da Suriye, Irak ve İran'la sınır komşusu. Buralarda güç dengelerinde yaşanan değişimler Türkiye için sorun olduğu kadar aynı zamanda fırsatta. Örneğin Suriye. Burası Türkiye ile İran'ın nüfuz mücadelesine sahne oldu. Suriye İç Savaşı sırasında karşıt grupları desteklediler. Türkiye, Beşar Esad rejimine karşı isyancı grupları destekledi. İran ve Rusya ise Esad'ı. Ancak İran ve onun müttefik ağı son iki yılda İsrail'den ağır darbe yedi. Rusya ise Ukrayna'daki savaşına odaklandı. Böylece iki bin yirmi dördün sonlarında Suriye'de Türkiye destekli isyancılar fırsatı değerlendirip taarruza geçtiler ve Esad rejimini devirdiler.
The Assad regime collapsed. This kind of opened up a, an opportunity for Turkey.
Şimdilerde Erdoğan, Suriye'nin yeni liderine daha önce sağladığı desteği kendi avantajına çeviriyor. Türkiye'nin Rus ve İran güçlerinin terk ettiği bu iki stratejik havaalanını devralmak istediği kaydediliyor. Ancak İsrail, Türkiye'nin Suriye'deki etkisini sınırlamanın peşinde ve yakın zamanda bu iki havaalanını bombaladı. Örneğin Tiyas'ta İsrail saldırıları pisti tamamen tahrip etti.
Turkey becomes more powerful, but at the same time, it sees its own limitations because Israel is extremely assertive.
Özellikle Gazze'deki savaş yüzünden Türkiye ve İsrail giderek daha çok karşı karşıya geliyor.
Ama iş İran'a gelince Ankara öncelikle komşu ülkedeki istikrarın korunmasından yana.
Turks and Iranians, I mean, they have traditionally and historically um, had always this competition, but also neighborly relations. It, it didn't change. So Turkey will be not very happy of and completely destroyed Iran either.
Ama Türkiye'nin uğraşmak zorunda olduğu tek konu komşuları değil. Yıllardır devam eden bir ekonomik kriz söz konusu. Bu ülkedeki hayatı zorlaştırırken Ankara'nın sınır ötesindeki hedeflerini de baltalıyor.
One example is Syria. Syria is in need of huge support, international support for reconstruction. Turkey is well positioned to do that, a neighboring country with a huge construction sector. But one thing that is missing is the capital. Who is going to put that huge amount of money into Syria? Turkey doesn't have that.
Bu sermaye eksikliği Türkiye'nin Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Katar gibi zengin körfez ülkeleriyle yakınlaşmasının nedenlerinden de biri.
The region's balance is kind of shifting to the Gulf. Turkey is trying to have regional solutions for regional problems. While doing that, who is going to pay for it? The Gulf.
Türkiye ile Katar uzun süredir güçlü ilişkilere sahip. İki ülkenin Doha'da ortak bir askeri üssü var. Burada Türk askerleri ve uçakları bulunuyor. Bu üs Türkiye'nin mali yetersizliğine rağmen askeri gücünü kullandığı ve Orta Doğu'daki etkisini artırmak için işbirliği aradığı yerlerden biri.
Uzman Çavuş Aydın!
Türkiye, Afrika'da etkisini artırmak için yıllardır çaba içinde. Erdoğan iktidara geldiğinde Türkiye'nin sadece on iki Afrika ülkesinde büyükelçiliği vardı. Şimdi ise bunun üç katından da fazla.
First, it opens, uh, consulates and embassies. Then Turkish Airlines starts to fly those, uh, destinations. And then trade and investments are expanding. Then development and humanitarian aid is going there, infrastructure and logistic development. So you see a whole package.
Türk şirketleri Afrika'da havalimanları ve diğer altyapı projelerinde uzmanlaşmıştı. Bunun yanında Türkiye kıtanın dört bir yanına camiler de inşa ediyor.
And then in the last five years, of course, in parallel with the expanding military industry in Turkey, you see also more and more, uh, military and security component.
Ve bu unsur Türkiye'nin Afrika boynuzunda bulunan Somali ile ilişkilerinin tam merkezinde yer alıyor.
iki bin on birde Somali kıtlık ve iç savaşla boğuşurken Erdoğan yirmi yıldır Afrika dışından Somali'yi ziyaret eden ilk lider oldu. Türkiye iki bin on yedide Somali'nin başkenti Mogadişu'da bulunan bu askeri üssü açtı. Burada Somalili askerleri eğitiyor ve yaklaşık iki bin Türk askerinin bulunduğu belirtiliyor. Türkiye ve Somali, Hint Okyanusu'ndan Kızıldeniz ve Süveyş Kanalı üzerinden Akdeniz'e uzanan önemli bir ticaret yolunun iki yanında yer alıyor. Bu güzergahın tam ortasında Sudan kıyısında terk edilmiş bir ada bulunuyor. Sevakin Adası. Bu adayı Türkiye Sudan'dan kiraladı. Bir zamanlar önemli bir liman kenti olan bu ada, şimdi Türkiye'nin yeni denizcilik altyapısı kurma planlarının merkezinde. Ayrıca Türkiye, Somali'ye ülkenin donanmasını güçlendirme ve kıyılarını koruma sözü verdi ve Somali açıklarında petrol ve doğal gaz aramalarına başladı. Türkiye'nin Afrika ülkeleriyle giriştiği işbirliğinin önemli bir parçasını Bayraktar gibi Türk yapımı silahlar ve askeri teçhizat oluşturuyor. Bu ürünler Afrika'da oldukça iyi satıyor.
Turkish uh, products, uh, defensive products are much, um, they are cheaper, and Turkey has put much less conditions on its defense exports than many other countries, such as the United States, for example.
Tüm bunların yanı sıra Türkiye'nin bir sömürgecilik geçmişinin olmaması ve Afrika'nın sorunlarına Afrikalı çözümler ilkesine saygı duyduğunu vurgulayan diplomatik dili de kıtadan iyi not alıyor. Güney Kafkasya'da Türkiye'nin Azerbaycan'la özel bir ortaklığı var. Orta Asya'da ise özellikle Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan ve Kırgızistan'la Türkiye giderek daha yakın ilişkiler kuruyor. Bu ülkelerin nüfusunun çoğunluğunun kökeni Türk ve Türk dillerini konuşuyorlar. Bu ülkeler bir zamanlar Sovyetler Birliği'nin parçasıydı ve bu nedenle Rusya ile yakın bağları var. Ama bu artık değişiyor.
Because Russia has to focus on the war in Ukraine and have shifted its attention to this, to the West, uh, it allows Turkey to be more active.
Türkiye ve Azerbaycan kendilerini tek millet, iki devlet olarak tanımlıyor. Türk silahları ve desteği Azerbaycan'ın Ermenistan'la olan çatışmayı kazanmasına yardımcı oldu.
Türkiye, Orta Asya'da da askeri işbirliğini artırıyor. Kültürel bağları güçlendirmek için burada da cami inşaatlarından yararlanıyor. Ayrıca ekonomik ilişkileri geliştirmeye çalışıyor.
Turkey has been very careful uh, not to alienate Russia either, because Russia is here. When the war ends, it might come back and you know, uh, realign the balances in the region again.
Özetle Türkiye rekabeti yönetmeye çalışarak orta büyüklükte bir ülkenin etkisini nasıl artırabileceğini gösteriyor.
Whenever Turkey dials back and uses a, a better rhetoric of cooperation, development, uh, working together, then the regional uh, perceptions open up to Turkey.
Türkiye'nin uluslararası alandaki bu manevraları ülkede demokrasi ve muhalefete yönelik baskıya batılı ülkelerin neden göz yumduğunu açıklıyor olabilir. Ama Türkiye hala bu batılı müttefiklere ekonomik ve askeri açıdan bağımlı. Bu nedenle stratejik özerklik arayışını fazla ileri götürüp kendini izole etme lüksü yok.
Turkey is a NATO member, but it's not very trusted. It's kind of a navigating in this, uh, you know, like transitioning time, because we talk about multipolarity, but we do not have a very clear picture yet for the geopolitics.
Özetle Türkiye işbirliğiyle rekabet arasında ince çizgide denge bulmaya çalışıyor.